Gaye burada.
Gaye musunuz abi? Kerkük'te, Irak'ta 3 milyon Türkmeneli'den Türkmenler yaşıyor.
Tamam.
Burada buna yaprak sarması diyorsunuz. Biz orada buna yarpakdırık. Aslında acaba siz bizleri tanıyor musunuz?
Yarpak.
Ben onu merak ediyordum abla.
Anladım.
Bayağı ekşili sumak var galiba.
Sumak yok, yaprak baharatı var. Dolma.
Beğendim tadını.
Genelde de onlar Kerküklü ustalar veya Arap ustalar yaparlar.
Ha, evet.
Bizde kebaptır, işte bu yine dolmanın aynısını dükkanlarda yapıyorlar.
Hmm.
Gidin abi.
Ben Malatyalı.
Anlıyorum.
Afyonlusunuz. Buradan oralara selam olsun. Peki bir yıldır annemi babamı görmüyorum.
Teşekkür ederim de insanlarımıza da.
Kerkük deyince zaten Kerkük de bizim bir parçamız.
Evet.
Yani samimiyetini az çok biliriz yani. Sizin geliş tarzınız biraz samimi de olduğu için biz de yani yapmak istedik bu röportajı.
Yarım saat önce hazırladık abi. Kısa kısa da hazırladık, az hazırladık, tadımlık sadece.
Tamam.
Eğer izin verirseniz ben hemen ortanıza bırakayım abla. Çatalı vereyim, peçetemi vereyim.
Ya.
Yani
Hemen sizlere kısaca açıklayayım. Pazı dolması normalde bu pazıdan yapılıyor. Bizlerde de yüzüm şeyi var ya, yaprak sarması. Ondan da yaparız. Ama orijinali bizde pazı dolmasından yapılır. Biberi zaten aynı sizinkisi gibi abla. Orada patlıcan var. Biraz tadı patlıcanın değişik olabilir. Çünkü kullandığımız baharatlar biraz farklı. Hemen abi size çatalı böyle vereyim. Siz
buradaki gaye, buradaki dolmanın
gaye, aslında buradaki gaye nedir biliyor musunuz abi? Kerkük'te, Irak'ta 3 milyon Türkmeneli'den Türkmenler yaşıyor.
tamam.
Ve biz de kültürümüz neredeyse sizinle aynı. Evde sizin sadece değişik bir şivenizi konuşuyoruz ama farklı bir ülkedeyiz.
Evet,
Aslında kökenimiz aynı.
aynı.
Evdeki yemeklerimiz aynı. Biz burada, siz burada buna yaprak sarması diyorsunuz. Biz orada buna yarpakdırık. Aslında aynı.
Yarpak. Aynı.
Sadece şey değil. O yüzden buradaki insanlara şunu tanıtmak istedim. Bizleri orada, sizleri hepinizi biliyoruz. İnanın bana, televizyonlardan izlediğimiz için hepimiz sizleri tanıyoruz.
Tamam.
Acaba siz bizleri tanıyor musunuz? Ben onu merak ediyordum abla.
Anladım. Biz o zaman tadına bakalım.
Tamamdır.
Tadalım bakalım.
<laughs> Tabii ki de abi. Güzel kız, senden rica etsem şuradan peçete bana uzatabilir misin?
Fon müziğini de açtım yani geleceksiniz diye.
Hakikaten abi, <laughs> abi yalnız istersen bence kapat çünkü telif yemeyelim. Eğer o video telifli olursa videoyu şey yaparlar maalesef.
Ha, ha, anladım.
Abla şöyle ikram edeyim. Şöyle size de abi vereyim.
Bayağı ekşili sumak var galiba.
Sumak yok, yaprak baharatı var. Dolma baharatı.
Hmm.
Biber dolmasını da deneyebilir misiniz?
Güzel.
İçinde biz bazen kuyruk da kullanıyoruz. Kuyruk yağı, ama bu sefer kullandırmadım çünkü bazıları kuyruk yağı sevmezler. Biraz soğumuş olabilir abi çünkü yoldan geldik açıkçası.
Evet evet. Normaldir o kadar ya.
Abla ilk yediğinde sizin evdeki yemeklerin aynı tadını verdi mi aşağı yukarı?
Aslında ekşili. Güzel, beğendim tadını. Eşim fazla pek sevmiyor şeyleri.
Siz dolma sevmezsiniz. Benim de babam çok sevmez dolmayı.
Ekşili fazla sevmiyor. O yüzden biz daha ziyade pul biber, karabiber, kimyon. Yani sınırlı miktarda baharat kullanıyoruz, çeşidi kullanıyoruz, evet.
Baharat kullanırsınız. Anladım. Size biraz baharatlı geldi.
Baharatlı gelmedi aslında ama biraz sumağı andırdığı için ekşi geldi.
Baharat yok fazla ya. Baharat yok.
Siz beğendiniz mi abi?
Beğendim.
Güzel güzel, elinize
Güzel.
Yani sıcak bir şekilde bir misafirliğe
sağlık.
Beğendim.
gittiğinizde yenir değil mi?
Mesela şöyle diyeyim. Doğu Türkistan'ı bilirsiniz.
Doğu
Doğu
Güzel, evet.
Türkistan'ı tabii ki de.
Hı.
Türkistan'ın yemekleri aşırı derece yağlı ve baharatlıdır. Ve etlidir ama ağırdır.
Doğru.
Çok ağır. Yani bize uymuyor. Ama mesela bunu yedim mesela. Bu bize uyuyor yani.
Bizim yaptığımız gibi
Bizim
Ağır değil yani.
aşağı yukarı aşağı.
bak
Sizin bu civarlarda şimdi şu gördüğünüz sur işlerini yani karış karış bilirim.
Evet, çok bir farkı yok aslında, evet.
Ben de burada oturuyorum, Haliç'teyim. Sizin buralarda herhangi Çapa'da olsun, Fındıkzade'de herhangi bir lokanız var mı kendinize özgün? Kerkük.
kendimize özgün
Mesela örnek vereyim. Urfalılar Horhor'dadır. Doğu Türkistanlılar Fındıkzade Çapa'dadır.
doğrudur. Doğrudur.
Tamam mı?
Bizde Türkmenlerin kendine özgün bir lokantası yok ama Aksaray'da Irak lokantaları var.
Irak, Kerkük biliyorum.
Evet. Genelde de onlar Kerküklü ustalar veya Arap ustalar yaparlar.
Ha, evet.
Bizde kebaptır, işte yine dolmanın aynısını dükkanlarda yapıyorlar.
Hmm,
Ama tabii ki de bir evde bir Türkmen annenin yaptığı dolmanın yerini hiç tutmaz.
evet. Ya tutmaz tabii.
Aynen öyle.
Ya güzel güzel.
Güzel.
Siz videoda söylemeyi unuttuk.
Beğendim yani.
Sen nereliydin abi?
Ben Malatyalıyım.
Malatyalıydın. Sen abla?
Afyonluyum.
Afyonlusunuz. Buradan oralara selam olsun. Peki siz buradan Kerkük'teki anne babalarımıza ne söylemek istersiniz?
Teşekkürler.
Hepsine selamlar olsun.
Ya onlar orada mahzun galiba, değil mi? Siz buradasınız, onlar orada mahzun.
Oralar
Tabii ki de abla.
Bir de düzen falan da yok artık, eskisi gibi değil. Yani bu şeylerden sonra özellikle savaşlar sonra herkes yerinden
Sıkıntılar var.
evet.
yurdundan olmuş. O yüzden bir mahzunluk var. Sizlerin adına üzülüyoruz.
Doğrudur. Doğrudur. Ben doğrusu bir yıldır annemi babamı görmüyorum.
Allah
Irak'talar ve uzun zamandır dolma canım çekiyordu. Sağ olsun Eşref arkadaşımın annesi burada. Yaptık ve böyle bir fikir aklımıza geldi. Dedik ki gidelim sokakta Türk insanlarımıza da bu dolmadan ikram edelim. Çünkü biz orada abla çok misafirperveriz. Yani kendi cebimizden kasıp bir misafir geldiğinde onu krallar gibi yaşatırız.
Evet.
O kadar misafirperveriz ki evde yemek piştiğinde kokusu gidiyor diye direkt komşulara
doğru, o
Evet doğru.
tabak hazırlarız.
adetler bizde de vardır.
Aynen öyle. Sizde de vardır.
Evet, var, evet.
Çok iyi biliyorum abla. O yüzden de ben tabak şeklinde hazırladım. Buradaki insanlarımıza tattırmak istedim.
Elinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Allah razı olsun. Selam olsun oradaki
Çok sağ olun.
Herkese selam olsun. Kerkük deyince zaten Kerkük de bizim bir parçamız.
şeylerimize de, insanlarımıza da. Evet.
Hiç ayrı görmüyoruz, evet.
Yani Kerkük bizim bir parçamız yani.
Çok sağ olun.
Yani Kerkük bizden bağımsız bir yer değil. Biz de onlardan değiliz. Yani bizim kardeşlerimiz oradakiler de.
Allah
Sadece aramızda bir sınır var.
Evet.
yardımcıları olsun, evet. Allah
Aynen öyle.
Aynen öyle.
yardımcıları olsun inşallah.
Ablaya göstermek istedim. Abla sence nasıl bir renk?
Çok güzel, çok güzel.
Güzel bir renk değil mi?
Güzel bir renk.
Evet, evet.
Evet.
Türk'ü temsil ediyor mavi.
Türk'ü temsil ediyor.
Evet.
Evet.
Çok
Aynen öyle.
Güzel.
sağ olun. O zaman buradan Kerkük'e hep beraber bir selam gönderebilir miyiz?
Güzel.
Selamlar.
Yani samimiyetini az çok biliriz yani. Sizin geliş tarzınız biraz samimi de olduğu için biz de yani yapmak istedik bu röportajı.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Yoksa normalde pek böyle bir şey yapmıyoruz.
Kabul etmezseniz.
Yani samimiyetinize binaen yaptık. Sağ olun.
Açıkçası biz de samimiyetimize güvenerek bu işe kalkıştık.
Evet.
Yani kendimize de güveniyoruz açıkçası bu konuda.
Evet. Çünkü insanlar şu anda bakıyorsun biri birinin yanına yaklaştığı zaman kaçıyor, güvenemiyor. Acaba kimdir, neyin nesidir? Böyle bir tablo var ortada artık.
Maalesef abi. Herkes herkesten korkar oldu.
Yani kimse kimse kimseye güvenemiyor artık. Kimse kimseden yani bir selam aldığı zaman bile tereddüt ediyor. Acaba niye selam verdi bana diyor.
Evet abi artık selamünaleyküm aleyküm selam vermiyorlar insanlar.
Ha. Yok. Yok, vermiyorlar artık.
Önce bir bakıyorlar, hayırdır sen kimsin diyorlar.
Ha.
Çok doğru.
Evet, aynen aynen öyle.
Ay ninnoş ninnoş ninnoş, hayatım malum ninnoş. Çağın solağın düşağın.